Amına koyayım, benim derdim bana yetmiyor, bir de bu sikkıraya çıktı orada. <laughs>
<laughs>
Ya der ya. Kapadım lan. Hepsini kapadım. Bir tek sen açıksın Barış. Ulan 2 numara 3 numarayı kapıyorum, sen de kapatıyor lan.
Kanka en iyi.
3 numarayla göbek bağınız bir mi lan?
Nasıl lan?
Neyse ben atlatıyorum, sen takip et beni.
Yo.
We can land here. Here we go.
İpine kodum.
<laughs>
Bir baktım amına koyayım oradan bir ses geliyor, dedim ne oluyor amına koyayım dedim, savaş mı çıktı? Atladı bizden önce Barış, dikkatli ol Barış.
Bir evet düşman da indi.
Atırsız amına koyayım. Lan oğlum silah yok lan, daha tabanca bulamadık. Onuna uğradın adam dibimde lan.
Kanka yarına nasıl yapalım? Şimdi motorla mı otobüsle mi?
Kanka bilmiyorum da acil silah bulmam gerek lan.
Oğlum burada düşman var lan.
İşte onu diyorum, düşman var silah yok lan. Barış öldüm deme amına koyayım, dur.
Öldüm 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 öldüm. Önümde düşman var. Geliyor öldürecek öldürecek öldürecek. Oğlum gelsene. 4 numarayım lan ben.
Gelemiyorum lan, bende silah yok, adamlar beni de sardı, dur. Loper ede, loper ede.
Hı.
Hayır amına koyayım. Baba 2 numara orada o halay tepiyor pezevenk. Salak. O da gitti bok yoluna ak yol derken. Ulan bir ben kaldım, yakında ben de öleceğim.
Oğlum hepimiz öldük lan. Adam aslında var ya güçsüz ha.
Bekle bekle, hepinizi kurtarmaya çalışacağım amına koyayım.
Adam aslında iyi ateş edemiyordu ama bende silah olmadığı için.
İşte bende de ulan silah buldum herhalde. Yok amına koyayım ya.
Oraya düşman koymuş. Şey koymuş.
Ne yarrak koymuş? O ne? Bir ara ağrı çekimde aldım sandım.
Patladı. Geliyor.
Nerede?
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
The airdrop is coming.
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Airdrop incoming. The revived flight will arrive in 1 minute.
Engaging the enemy. Enemy down.
Amına koyayım. Silah yokken kolay deme erkeklik yapması göt verenler.
Etraf temiz.
O radarı çalıştıran sen misin lan?
Ha.
Altıma sıçtım Barış senin amına koyayım. <laughs> Amına koydum dedi dedim telli onları çıktı karşımıza. <laughs> Lan ya, böyle bir şey olamaz ya. Amına koyayım nefesi götten aldım. <laughs> Aa dedim bir tane yavşak daha bitmedi diğeri çıktı karşımıza. <laughs> Bir de aslında o bilgisayar oyunu var ya, o sana Warzone falan dedim ya Barış.
Evet.
Amına onu HD kalitede mobile aktarabilirler birader ya. Mobil versiyonunu yapabilirler. Tamam hani bilgisayar kadar olmasa bilgisayara yakın. Ya da bu grafiklerde aynı haritayı çıkarabilirler. İmam vakti değil.
Değil mi?
Ben her zaman imam vakti de. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Kanka alan geliyor.
Alanın.
The airdrop is coming.
Gel beni takip et, gel gel. Ulan adam gibi bir şey tut. Ulan ilk defa bu kadar dandik bir oyunda dandik bir loot amına koyayım. Hani bir ara şu kalemle... Babaannemle konuş. Abi eskiden bu oyunda susturucu vardı, daha renkliydi. Bunlar da PUBG 2.0'dan sonra sapıttı birader ya. Sen Call of Duty'sin aga ya. Barış bana doğru gel, gideceğiz o şeyi alacağız daha bak.
Neyi almaya gidiyorum?
O hani bu kullanım şeyini arttırıyor ya özelliğini.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Neyse. Geliyorum sana doğru, sakın bir yere kaçma, geliyorum bak.
Oğlum al, hadi.
Aman abi. Atla. Hızlı. Hadi yavrum, hadi çocuğum. Bırak loot'u oğlum, gideceğimiz yerde de loot var, elleme. Alan geliyor zaten.
Hadi. Geliyorum. Hadi. Aha düşman var.
Ya düşmanı sikeyim, bırak amına koyayım artık hızlı.
Öldürelim mi?
Sen arkadan ateş et. Aç onu. Aç çok al bunu. Araca bin.
The airdrop is coming.
Arkamızdan ateş ediyorlar. Bir ara dedim abi gidelim dalalım mı amına koyayım bodoslama.
Kanka alanın ortasına gidelim istiyorsun ya.
Alanın ortasına gideceğim zaten, bekleyemem. Sen bana şimdi harita çiz. Amına koyayım yine adam çıktı, dikkat et. Şimdi bu nasıl oldu? <laughs>
Oğlum her taraf geçtiğimiz yer düşman kaynıyor lan.
Ulan oğlum şey gibi lan. Barış. Köprü ağzında
Nereden geçsek adamla denk geliyoruz.
kıracın bir parçası geldi aklıma amına koyayım. Talim yok batıl var böyle hayat bassın yere.
The revived flight will arrive in 1
Birader amına koyayım hiçbir şey yok. Memlekette loot kıtlığı var amına koyayım.
Gürültücü nasıl?
Valla biraz denediğimde dandik de en son bir daha deneyeceğim bakalım.
Aldın mı?
Ulan ortaya çardır düştü, onu mu gidip alsak Barış? Atlayak mı buradan suya?
Ya bizi sniper'la öldürürler lan. Ha?
Değil mi? <laughs>
Ha.
İleride helikopter var. Helikopteri bir aldık mı memleketin amına koyacağız.
Kamyon daha güzel ha.
Sikerim 10 saniyede götünü ancak kaldırıyor göt veren. Şu lootları alalım bir Barış Efendi.
Haydi bakalım.
Yarağı yemeden önce biz. Amına koyayım birileri var, ateş et, ateş et, ateş et, ateş et, ateş et.
Birisi almış ha. Lootlamış, lootlamış birisi bak.
Ateş et lan, ateş et, buradalar.
Ha isabet edemiyorum ki.
Hı.
Aha. Aha bize atış yapıyor. Füze atıyor.
Gördüm gördüm. Ben onu sikeceğim. Sen şurada atla bakayım. Ben sana atla dediğimde.
Aha. Kanka geliyor, füze geliyor. Kanka füze geliyor.
Ama kime kilitleniyor burada, ben de alayım. Bilmiyorum sen amına koyayım.
Ya duralım burada işte ya. Pusalım bir yerde.
The airdrop is coming.
Biri var. Kesin FETÖ'cü.
Aha burada. Öldü.
Ne oğlum şeye elektrik şeyden var ya. Birader keskin nişancıya geçiyorum. Bir amına koydum şimdi bir hayır gelmeyecek. Tip 25 mi AK-47 mi lan Barış?
Nasıl?
Tip 25 mi AK-47 mi diyordum da geçti, ben AK'ye devam ki kanka.
Bence tip 25
Seri mi ateş ediyor, arda arda mı ateş ediyor?
The airdrop is coming.
Üçlü üçlü tıkır tıkır mı ateş ediyor?
seri.
Hani tırırt diye mi ateş ediyor?
Kamp orta.
Tamam siktir. XL50 mi kanka yoksa SVD Rus yapımı mı? XPR50 mi? Keskin nişancıda.
Bana kalırsa ikisi de güzel değil.
O zaman X
Ama aralarına seç diyorsan XBR.
Kanka helikopterimizi çalıyorlar. Gidiyor da.
Sen onlara.
Adam gidiyor kanka.
Amına koyacağım şimdi onu. Bekle bekle gel buraya.
Adam gitti valla, kaçtı. Ateş ediyorlar yan taraf, sol taraftan.
Down to the last 5 teams. The revived flight will arrive in 1 minute.
Kanka. Ha, adamı gördüm.
Kanka bana doğru ya. Barış geliyorum da.
Kanka burada adam var, gel gel yardım et.
Geldim.
Ön tarafta, önde önde. Aha burada. Böyle kaçıyor. Kaçıyor kanka.
Engaging the enemies.
Nereye gitti lan?
Chip terminal is almost ready.
Barış sakın evin içine girme.
Birim var.
Girme, ne olur ne olmaz. İpne bir yere oraya bir yere pusu atmışlar.
Kanka Oden silahı nasıl acaba ya?
Aa, bok gibi lan, denedim. Sakın alma.
The safe zone is collapsing.
Ha, burada var.
Airdrop is coming.
16 kişi.
Airdrop has been delivered.
Şuraya bir şey atayım.
3'e 300 yani.
Kanka şurada adam var. Tam şurada adam var bak. Radarla gördüm.
Bekle.
Ben gidiyorum. Bak kaçıyor kaçıyor şu an.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Şuralarda. Taşın orada herhalde. Evet, pusu kurmuş.
Tamam ben şimdi dürbünümü aldım.
Kanka bak bak ateş ediyorum. Önünde.
SV'de daha iyiydi lan.
Gördün mü? Gidiyorum oraya.
Geliyorum arkandayım Barış'ım.
Oo, iki tane adam var kanka burada. 4 numarayım ben bak.
Bekle, sık dişini. Sık dişini, onları 1'e 0'a indireceğiz. Neredeler?
4, 5. Şu an bir tanesini herhalde araç patlaması öldürdüm. Birisi bu bize ateş ediyor bu arada.
Köprünün oradan herhalde.
Ama nereden bilmiyorum. Bakayım sniper alayım. SV'de sniper aldım, hiç güzel değil ya.
SV'de benimkinden iyidir inan bana lan.
Kanka sniper'la beni <laughs> sikiyorlar. Karşıda karşıda. Karşıda.
Be careful. A poltergeist is active.
Öldün mü? Oğlum bu nereden ateş ediyor böyle? Oraya nasıl? Kanka önümüzde iki tane adam varmış lan.
The airdrop is coming.
Kanka suyun içinde bir tanesi. Kanka suyun içinde Allah bir tanesi dışarıdaymış.
Your teammate has been killed.
Tam benim öldüğüm yerde adam var.
Airdrop has been delivered. Your teammate
Kanka dikkat et. Hemen orada. Bir tanesi de suyun içinde. Kanka suyun içinde adam isabet almasın.
Lan çok kaşındın gelmiyor.
The safe zone is collapsing.
Kanka şeyi bas. O da gelecek şimdi, o aynı adam. Suyun içindeydi. Adam sniper'la indiriyor. Son iki kişi kaldı zaten. Kanka geliyor geliyor yanına geliyor. Ayak sesini duydum. Aha. Kanka vur vur. Sniper var adamda. Oh güzel. Bir tane daha hemen önden geliyor. Aha önünde çok güzel oynuyor bu ha. Bu adam güzel oynuyor. Allah.
Siktir ya.
Neyse ikinci olduk.
Bu sondu değil mi? <laughs> Hadi be, son kişiymiş.
<laughs>